Zaman Hicretin 3. yılıydı. Miladi olarak 625 senesinin Şevval ayı, Medine'nin kuzeyinde Uhud Dağı sessiz ve vakur bir şekilde duruyordu. Fakat o gün bu dağ, İslam tarihinin en derin derslerinden birine tanıklık edecekti. Bir yıl önce Bedir'de ağır bir yenilgi alan Mekke ordusu intikam yemini etmişti. Ebu Süfyan komutasındaki 3000 kişilik bir ordu Mekke'den Medine'ye doğru yola çıktı. Ordunun içinde 100 atlı, 200 zırhlı asker ve 3000 yayalı bulunuyordu. Peygamber Efendimiz ise sadece 700 sahabe ile bu orduya karşı koyacaktı. Sabahın erken saatlerinde mücahitler Medine'nin kuzeyinde Uhud Dağı'nın eteklerine ulaştılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu stratejik bir biçimde yerleştirdi. En kritik nokta Okçular Tepesi'ydi. Efendimiz 50 kişilik bir okçu birliğini o tepeye yerleştirdi ve şu emri verdi: Biz kazansak da kaybetsek de sakın ola bu tepeden ayrılmayın. O sabah Müslümanların yüzünde Bedir'in morali vardı. Savaş başladığında ilk hamleyi Müslümanlar yaptı. Mekkeli müşrikler kısa sürede dağılmaya başladı. Zafer kazanılmış gibiydi. Ancak o sırada Okçular Tepesi'ndeki askerlerin çoğu zaferi erken sandı. Savaş bitti, ganimet toplayalım diyerek yerlerinden ayrıldılar. Oysa Resulullah'ın emri çok açıktı. Tepeden ayrılmayın. Ve işte o anda her şey değişti. Müşrik ordusunun komutanlarından Halid bin Velid durumu fark etti. Atlı birliğiyle tepenin arkasından dolanarak Müslümanları arkadan vurdu. Müslüman ordusu iki ateş arasında kaldı. Kılıçlar, mızraklar, bağırışlar, toz bulutları, savaş meydanı bir anda karıştı. Resulullah'ın mübarek yanağı yaralandı, miğferi başına saplandı, dişi kırıldı. Sahabeler etrafında canlarını siper etti. O anlarda bile Efendimiz şöyle dua etti: Allah'ım kavmime hidayet ver. Çünkü onlar bilmiyorlar. İşte bu merhametin en yüce haliydi. O gün 70 sahabe şehit düştü. Aralarında Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza bin Abdülmuttalip de vardı. Hazreti Hamza Allah'ın arslanı olarak anılıyordu. Cesaretiyle, imanı ve sadakatiyle İslam tarihine geçti. Ancak Uhud'da bedenine mızraklar saplandı, ciğerleri parçalandı, şehit düştü. Peygamber Efendimiz onun naaşının başında ağladı ve hiçbir acı kalbimi Hamza'nın acısı kadar sarsmadı buyurdu. Uhud Savaşı'nın sonunda Müslümanlar askeri olarak kayıp vermişti fakat iman dersi kazanmışlardı. Allah Teala Ali İmran suresinin 167. ayetinde buyurdu ki, Allah iman edenlerle münafıkları ayırmak için böyle yaptı. Çünkü Uhud sadece bir savaş değildi. Uhud, itaatin, sabrın ve emre sadakatin sınavıydı. Bedir zaferi Allah'ın yardımıyla gelmişti. Uhud yenilgisi ise insanın nefsine karşı uyarıydı ve Uhud Dağı hala orada duruyor. Her rüzgar estiğinde o dağın taşları sanki fısıldar gibi söylüyor. Zafer Allah'a sadık olanlarındır.
Uhud kaybedilen bir savaş değil, kazanılan bir hikmettir. Çünkü her yara bir uyarı, her kayıp bir ders bırakır. Allah müminlerden sabredenleri sever. Uhud, sabrın ve sadakatin sembolü olarak İslam tarihine altın harflerle kazınmıştır.